Anneme şaka yapalım mı?
Oha, ne yapalım Yusuf Ayaz?
Bak elim koptu şakası.
Aa Yusuf Ayaz, evet ben şimdi buraya içeri gidelim, tamam mı? Annen kardeşinle içeride ama sessiz ol, bizi duymasın. İçeri gidelim. Sonra ben oraya ketçap dökeyim. Sonra anneni korkutalım Yusuf Ayaz'ın parmağı koptu diye.
Tamam.
Ama çaktırma, tamam mı?
Ama bir keresinde boyama ketçapı yandırmış.
Tamam oğlum, şimdi orana sürmeyeceğiz. Burana süreceğiz. Tamam mı?
Elimi.
Çaktırma şimdi, o elindekini de annene gösterme, anlaştık mı?
Tamam.
Hadi gel gidelim bakalım annen ne yapıyor. Gel şimdi çaktırma, tamam mı? Gel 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 gel. Aha, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz, oynuyoruz.
Ha, biz de Yusuf Ayaz'la burada oyun oynamayı düşünüyorduk ya. Evet, bize biraz müsaade eder. Onur Aras rahatsız olur şimdi.
Şimdi odaya
Ha tamam, siz odaya gidin. Onur Aras rahatsız olmasın değil mi Yusuf Ayaz?
Evet.
Evet, biz top oynayacağız çünkü, top. Evet, top oynayacağız. Hadi siz odaya gidin de Onur Aras rahatsız olmasın. Hadi bakalım. Hadi gittiniz mi? Hadi gidin gidin gidin. Evet gidiyorlar. Yusuf Ayaz çaktırma çaktırma, şimdi ben halledeceğim. Yusuf Ayaz annen gel içeri gitti oğlum. Şu an bizi duymuyorlar. Kardeşin de içeride. Onu şimdi parmağına tak. Ben şimdi ketçap alıp geliyorum, tamam mı? Şuralara bak. Bak şuralara ketçabı sürelim. Bakalım anneni bir korkutalım.
Buraya
Evet, Yusuf Ayaz'ın parmağı kesildi diyelim.
Şuraya
Tamam, her yerine süreceğim. Dur getiriyorum. Yusuf Ayaz gel gel gel. Ketçabı getirdim. Gel şurada yapalım gel. Eyvah eyvah, annen duymadan yapalım hemen. Uzat bakalım parmağını. Eyvah, çok komik olacak Yusuf Ayaz.
Evet.
Nerede parmağın? Ha? Şuralarına dur. Şöyle sürelim. Ay Yusuf Ayaz, annen var ya ne yapacak acaba?
Evet.
Yusuf Ayaz oğlum bunu nereden aldın falan derse ne diyeceğiz?
Bilmiyorum.
Dur dur şuralara da sürelim. Eyvah tamam şimdi bekle. Dur şu ketçabı nereye koysak? Heh, buraya koyalım, görmez herhalde. Dur şimdi gel buraya. Ah Yusuf Ayaz ne yaptın oğlum? Oğlum onu nereden buldun sen?
Bilmiyorum.
Babacığım ya, aa şuna bak. Ayşe yetiş. Ya çok kötü bir şey oldu.
Ne oluyor?
Ağla biraz ağla. <laughs> Ya Yusuf Ayaz'ın parmağı kesildi.
Ne oldu oğlum, ne oldu? Aa, nasıl kesildi ya?
Evet, bilmiyorum, bir şey girdi parmağına.
Ya ne yaptınız ya?
Ya biz bir şey yapmadık.
Oğlum ne yaptın ya?
Oğlum nereden buldun bunu? Yusuf Ayaz babacığım, aa şuna bak.
Eyvah. Doktora götürelim hemen onu şöyle ya.
Şuna bak. Ya baksana Ayşe kopuyor Eyvah bilmiyorum.
Nasıl geçti parmağın oğlum, onu nereden buldun sen? Bakma oğlum, bakma Onur Aras bayılmaz.
Onur Aras'a gösterme.
Yusuf Ayaz bakma. Bakma bayılırsın.
Babacım, babacım sen bakma dur. Eyvah Ayşe şuraya bak ya. Ne yap? Of!
Eyvah.
Ne girdi buna böyle?
Nasıl kanıyor?
Yusuf Ayaz bu ne?
Lastik.
Metre mi oğlum bu, ne bu?
Evet.
Eyvah Ayşe ne yapacağız?
Ya bilmiyorum ya. Doktora götürelim. Hadi kalk kalk, ne yapacağız diyorsun hala ya.
Ya bu şey parmak kopmak üzere, nasıl böyle doktor?
Hadi kalk kalk.
Hayır dur dur dur.
Kalk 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 kalk.
Hayır dur bir saniye. Doktoru mu buraya çağırsak ya, ne yapsak?
Parmak ne yapacağız?
Mister'ı çağır.
Yolda parmağı kopabilir.
Mister'ı çağır.
Ayşe doktora gidemeyiz. Parmak yolda kopabilir. Ne yapacağız bilmiyorum ki.
Buldum.
Ne yapacağız oğlum?
Mister'ı
Babacım Mister bunu halledemez ki ya. Şuna bakar mısın? Aa, nasıl? Ayşe sallanıyor bu parmak.
Yok ben bakamayacağım.
Eyvah. Ayşe ne yapacağız ya? Dur Ayşe ne yapacağız? Ayşe bilmiyorum. Senin bir peçete falan getirip de bir temizlesek mi?
Ah şuraya şuraya bir.
Şu kanı bir temizleyelim.
Ben bakamıyorum kana.
Ayşe sen temizlesen olmaz mı?
Ben bak.
Dur ben bir peçete getirip de şu kanı temizleyelim. Aa, dur oğlum dur, parmağın kopacak, öyle yapma.
Ay.
Ayşe peçeteyi getirdim ama ben dokunamam o parmağa.
Ben de dokunamam.
Ayşe bunu senin yapman lazım ya.
Ver bir bakayım.
Ya Yusuf Ayaz öyle parmağını yapma oğlum.
Şöyle Onur bakayım şöyle.
Dur dur. Eyvah eyvah. Yusuf Ayaz acıyor mu?
Hayır.
Acımıyor mu? O koptu o zaman. Ayşe koptu o zaman, acımıyormuş.
Bir bakalım. Ağlama oğlum ağlama.
Ayşe <laughs> çok dikkat et, parmağı kopmasın çocuğun.
Ben bakayım.
Aa, ya Ayşe ne olmuş oraya Ayşe ya öyle.
Aa!
Ayşe aa, sallanıyor.
Bak.
Ne oldu?
Beni kandırıyorsunuz yine ya sallanıyor diye.
Ne oldu? Ayşe ne oldu?
E bu ketçap.
Ne? Ketçap mı? Yusuf Ayaz oğlum şaka mı yapıyorsun sen yine?
Hayır.
Yine aynı şeyi yaptınız ya. Hep böyle yapıyorsunuz, beni korkutuyorsunuz ya.
Ya Ayşe biz bir... Aa oğlum ben yapmadım.
Sen yaptın ya. Sen yaptın ya
Aa bak Ayşe görüyor musun?
Oğlum ben de şey yapıyorum.
anne.
Oğlum aa sen bize şaka mı yaptın Yusuf Ayaz?
Hayır.
Aa ben de gerçek sandım Ayşe, ben böyle bir şey yapar mıyım?
Allah Allah.
Şuna bak. Yusuf Ayaz o oyuncağı nereden buldun sen?
Ben siliyorum anne.
Aa Yusuf Ayaz o oyuncağı nereden buldun oğlum?
Bak ketçap.
Benim sadece toy box'tan
Eyvah eyvah, Toy Box'tan çıktı da bizi mi kandırıyorsun?
Hep kandırıyorsunuz ya.
Ayşe bak.
Bak bir gün gerçek olacak, inanmayacağım size.
Bak bu benim aklımdan gelmedi, bu Yusuf Ayaz'ın aklına geldi.
Tabii canım, senin aklına gelir mi hiç?
Evet. Yusuf Ayaz'ın aklına geldi.
Hiç senin aklına gelmez.
Ben yoksa böyle bir şey yapar mıyım? Ben seni korkutur muyum? Nasıl bir oyuncakmış bu Yusuf Ayaz? Ver bakalım ya. Aa Ayşe.
çıkart.
Ha, sen de oraları sil bakalım.
Bak şöyle bir şey anne.
Aa Ayşe şu oyuncağa bak. Ha buradan bak sihirli yüzük.
Bu nasıl bir oyuncak ya?
Evet gördün mü? Bak sihirli yüzük.
Hayır, sihirli yüzük iki tane var.
Buradan sokuyorsun. Karşıdan çıkıyor. Ondan sonra parmağına girmiş gibi oluyor.
Baba, bunlar sihirli.
Evet. Yani Yusuf Ayaz'ın nereden aklına gelmiş de bu bizi kandırıyor böyle ya. Şuna bak.
Bak.
Oradan sokuyorsun, öbür taraftan çıkıyor. Ketçabı da Yusuf Ayaz etrafına da ketçabı
Parmağını kesmiş.
Bu sihirli yüzük baba.
sürmüşsün. Tamam babacığım. Etrafına da ketçabı sürmüş, bizi kandırıyor ya.
Bak ketçap tabağını da oraya bırakmışsın.
Şaka yap.
Aa.
Hiç görmedim ben.
Aa.
Sen bu yaptın.
Evet Ayşe.
Evet.
Ben bıraktım ya. Tamam ya, Yusuf Ayaz'ın bir suçu yok. Benim başımın altından çıktı.
Yusuf'un aklına gelmez böyle şeyler.
Benim başımın altından çıktı. Yusuf Ayaz'ın hiçbir suçu yok. Tek suçlu benim, tamam mı? Ketçap tabağımızı da buraya koydum. Görmezsin dedim ama nasıl gördün ya?
Elimi temizleyeyim de ver anne.
Ama çok değişik bir oyuncakmış değil mi?
Evet.
Evet, yok tehlikeli bir oyuncak yani.
Evet, böyle anneleri kandırmak için güzel bir oyun.
Ben internetten baktım.
He?
Bazı çocukların eli kanıyor biliyor.
Evet, onu yanlış yere sokarsan ele batıyor.
Bak şöyle oluyor.
Evet, yanlış yere sokarsan gerçekten ele giriyormuş Yusuf Ayaz.
Evet bak.
Aa evet gerçekten yanlış yerden sokarsan gerçekten eli kesiyormuş.
Evet. Evet.
Kandırdım.
Aa, bu nasıl bir oyuncak? Tamam bir daha kandırmayız Ayşe. Niye kızdın bu kadar ya? Şaka yapmıştık biz sana.
Ama ya o nasıl bir şaka ya?
Tamam özür dileriz. Yusuf anneden özür dileyelim. Hadi gel.
Benim bir suçum yok sanki.
Doğru söylüyorsun. Seni Ayşe'cim özür dilerim. Affet bizi olur mu? Bir daha böyle ama bir daha böyle bir şaka yapmayacağız tamam mı?
Aynı şeyleri yapıyorsun. Tamam.
Tamam özür dileriz.
Çocuğu da korkuttun.
Özür dileriz. Kusura bakma. Onurcuğum sen de kusura bakma. Bir daha seni de böyle korkutmayacağız tamam mı? Tamam anlaştık. Herhalde anlaştık. Tamam ben gideyim bir elimi falan yıkayayım o zaman.
Yıkayın ellerinizi. Hadi.